Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversiteler online kararlarını almaya kendi kampüslerindeki vaka artışlarına göre almaya devam ediyor. Bu videodasınız. Videoya geçmeden kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. İlk önce Şişli Meslek Yüksekokulu arkadaşlar kararında uygulamalı derslerin yüz yüze, diğer teorik derslerin online olarak devam etmesine karar verdi. Sınavlarını yüz yüze yapma üzerine bir planları var. Hazırlık sınavlarını özellikle yüz yüze yapmak istiyor. Beykent Üniversitesi de hangi yönde karar alacağı merak edilen üniversitelerdendi. Beykent Üniversitesi de dönem başından beri online devam eden derslerin sınavlarını online, bütünlemelerde online, daha sonra yüz yüze devam eden derslerinde final sınavları yüz yüze, bütünlemelerinde yüz yüze olacağını açıkladı arkadaşlar. Bu yönde kararlar gelmeye devam ediyor. Üniversitelerin kampüslerindeki kendi yoğunluklarına, yaşanan vaka artışlarına Sağlık Bakanlığı ile yürütülen prosedürler gereği almaya devam ediyor. Güncel bilgiler geldikçe sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup şu an sıradaki videoya gitmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize güzel bir pazar günü diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.